Selam arkadaşlar. Şu an ben Bukareşt'i geçtim. Edirne'den, otelimden buraya kadar dört yüz otuz üç kilometre yaptım altı saatte. Ufak tefek molalar da oldu. yirmi dakikada bir de köprüde bekledik. Onları da dahil sayarsak altı saat oldu. Şükür elhamdülillah kazasız belasız sınır mınır tanımadan yolumuza devam ediyoruz. Bu yoldan gelenler olacak olursa Bukareşti Piteşti'yi takip ediyorsunuz navigasyondan. Navigasyon sizi kısa bir, kısa bir süreyle çıka, e, bir otobanı Bukareş'te doğru gönderiyor. İlk çıkışta çıkıyorsunuz ve bir U dönüş yapıyorsunuz. Ondan sonra doğru otobana yine geliyorsunuz. Ee, öyle devam takip edin. Sakın paniğe kapılmayın, yanlış mı girdim diye. Piteşti önümüzde. Böyle devam ediyoruz. Selametle.